10. sorumuza bakıyoruz. Like many prior to them. Kendilerinden önceki birçokları gibi, burada bir benzerlik kurmuş. The naturalist artists, naturalist, doğacı artistler, ressamlar veya sanatçılar copied from nature, tried to improve on it. Burada doğadan kopyalamak var. Bir de try to improve on it. Bir de bu yetmemiş. Üzerine de ne yapmışlar? Onu geliştirmeyi denemişler. Just as so burada çok anlamsız kalıyor bizim için. Scarcely zar zor demek. Doğadan zar zor kopyaladılar. Bağlamımıza baktığımızda bir anlamı yok. Either as, either or yapısını beraber kullanırız. Bunun da bir anlamı yok. Hardly. Neredeyse hiç kopyalamadılar. Ne yaptılar? Onu geliştirdiklerinde mantıksız oluyor. Not only copied from nature, sadece doğadan kopyalamadılar. But also, aynı zamanda onu geliştirmeye de çalıştılar. Neydi not only but also? Sadece şunu değil, aynı zamanda bunu, ikisini de yapıyorlar yani burada. Olumsuz gibi görünüyor ama sadece bunu değil şunu da yaptılar gibi olumlu bir anlam veriyor bize. Cevabımız Edirne.